Yalnız bir ufak bir şey geçeceğim burada, izleyenlerime aktarmak istiyorum. Eğer bunu vermezsem bu haberi içimde kalacak. Bu yine hayvanlara döneceğim, kızacaksınız bana ama hayvan katliamı yasasının, efendim hayvan katliamı yasasının hedefinde biliyorsunuz karabaşlar.
Allah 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 Allah. <laughs>
Karabaşların çok müthiş bir hikayesi var. Ee, onu aktarmak istiyorum. Bu Silahlı Türk Kuvvetleri, hatta gazetede buna yer vermiş. Çok da hoşuma gitti. Efendim yer Gemlik. Bu Gemlik'teki Askeri Veteriner Okulu Eğitim Merkezi'nin komutanı Veteriner Albay Orhan Öncül. Buradan sevgilerimi gönderiyorum ve gerçekten yürekten tebrik ediyorum sizi. Neden? Bu hani karabaşlar var ya yasada, hani hastalıklı olup işte ötenazide uyutacağımız dedikleri karabaşlar sokak hayvanlarını ne yapıyorlar efendim?
Ha.
Ee, hani gözünüze kestiriyorsunuz ya bu hayvanları öldürelim, uyutalım. Hani uyutmanın diğer adı öldürme. Bu komutanımız ne yapmış efendim? Onları tanıdıkça, yani bu komutanımıza inanın gidin tanıyın, bütün bu hayvanları Türk Silahlı Kuvvetleri'nde eğitmiş. Ve sokak hayvanlarını, çoban köpeklerini, karabaşları hepsini Türk Silahlı Kuvvetleri'ne kazandırmaya çalışmış ve bu konuda karabaşlar eğitilemez e, şeklindeki tabuyu yıkmış. Öyle güzel eğitmiş ki efendim, burada bir sayfa haber var. Tabii hepsini aktaramayacağım.
Ben tebrik ediyorum.
E, gerçekten bunu iletmek istiyorum.
Yani Karabaşlar isimli köpekleri eğitip Türk Silahlı Kuvvetlerine e, faydalı hale getirmiş olan o komutanı kutluyorum. Vallahi helal olsun komutanım. Sen köpeği eğitmişsin. Biz insanları eğitemiyoruz ya. Helal olsun sana. Vallahi biz insanları eğitemiyoruz ya. Adam köpeği eğitmiş ya.
Yani sokaklarda kimsenin, aynen Kerim Bey, sokaklarda kimsenin ilgisini çekmeyen, itilip katılan, kakılan bu karabaşları inanılmaz güzel eğitiyorlar efendim. Buradan da örnek bir davranış olsun.
Ne güzel.